Evet dinleyicimiz. Yarışma programları yapılıyor dedi. Bunlar verdikleri yani bu caiz midir? Bunların verdikleri alınır mı? Helal midir? Haram mıdır? Ona dedim ahiyetini öğrenmek istiyorum. Efendim İslam hala kitabında da var. Zeynep Efendi Rahmetullahi Teala oraya da koymuş. Saat Tebeli kitabında da var. Uzun uzun da anlatılmış. Caiz olan kısmı da var. Caiz olmayan kısmı da var bunun. Mesela ben diyorum ki Mustafa Togöz'e hadi diyelim şu 100 metre koşalım. Ka e kazanana kaybeden 100 lira para verecek. Bu bir yarışma değil mi? Bu bir yarışma. Bu kumar olur buyuruyor. Niye? Kaybeden veriyor. Ama ben şöyle deseydim ağabey yaşlıyım başlıyım falan ama ben seni geçerim dedim. Meydan okuyorum sana. Cık, olur hocam. Değil mi? Sen dedin ki olabilir ama dedin zor falan dedin. Yokuşa sürdün. Ben de gayreti geldim. Kimse duymaz. Herkes benim devreye gidiyor. <laughs> <laughs> Soğan erkeği diyorlar. <laughs> Cık, tamam dedik yüz metre koşalım. Geçersen ben sana yüz lira vereceğim. Ama geçemezsen bir şey vermeyeceğim. Ha. Deminkinden farklı yani. Ha ha. Geçtin. Kaybeden benim. Yüz lira verdim. Burada şimdi yanlış anlasılmasın. Kaybeden verir değil burada. Ya bir taraf koyuyor ödülü. Veya ee, şimdi değiştirelim. Ben üçüncü şahıs olayım. Siz İsmail Bey'le yüz metreye koşacaksınız. Ben diyorum ki kim geçerse 500 lira. Üçüncü şahıs olarak. Üçüncü şahıs olarak. Siz bir şey vermiyorsunuz. Siz kenardasınız. İki kişi koşuyor. Ha. ha. Evet. diyorsunuz ki kim geçerse 100 lira bende 500, 500 lira 500 lira. İsmail Bey bir bak 500 lira. Ben geçerim diyor Mustafa abi. <gülüyor> <gülüyor> o da sana meydan <laughs> Göründüğü gibi olmaz İsmail. <laughs> bu da caizdir buyuruyor. Evet. Bu da caizdir. Şimdi e, televizyonlar yapmış olduğu Yani bazen denk geldi baktım falan. Bir taraf koyuyor ödülü. Adam mesela hiçbir şey bilemeden falan bir şey vermiyor oraya. Değil mi? Evet. Yani bizim evet. gördüğümüz. Evet. Gerisinde ne oluyor onu ben bilmem. Yok. Yani bizim, biz gördüğümüz. iş atmıyor. Dolayısıyla buraya geliyor. E, ya da adam program yapmış. Arkadaş diyoruz. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü, dördüncü işte. Her basamakta fiyatını arttırıyor. Ödülünü arttırıyor daha doğrusu. Hepsini bildin. O önceden para vermiyor oraya. Kaybettiği zaman da aynı şekilde ondan bir şey talep etmiyorlar. Hiçbir şey bilmesen. Ha, sadece diyor ki bunları bilirsen sana bunu vereceğim diyor. Üçüncü yani Vereceğim diyor. Veriyor. Bunun da dine bir masumu yok. Bu adam bu yarışmada elde ettiği parayı e, rahatla her şeye kullanabilir mi? Kullanabilir. Ama... İlk verdiğimiz misaldeki gibi olursa, mesela kumarca kaybeden alıyor o kumardır. O kumardır. Yani iki kişi kaybeden veriyor. Bahse giriyor kaybeden. Evet. On sana bir şey yapıyorlar. Ağaç söz, söz söyleyeceğim. Kumardır. Caiz değil. Ya oyun, oyun, oynuyor. Kaybeden çayların parasını öder. Kumardır bu. Evet. Kumardır bu. Ama biz para koymuyoruz. Bu sadece parayla olmaz ki. Başka şeylerle de olur başka şeylerle dolu. Bu kumar mıdır? Kumardır. Haram mıdır? Haramdır. Hem de büyük günahlarımız, günah-ı kemalemdir. Genel efendim, ikinci dinleyicimizin şu ne? Dedi, uzun süredir ben depresyondayım dedi. Sıkıntım var dedi. Yanlış hatırlamıyorsam siz dedi. Ee, bir programınızda istiğfar her derde devadır. Evet. Ben anlatmadım. Muhammed Nansım Kutsu Sözleri öyle buyurduk. Bizden aklettik. Öyle evet. midir? Kesin öyledir. Ama inanıyorsun kesin öyledir. Çünkü bu zat uzun uzun bildirmiş. En talimleri bildirmiş. E evet, peki o zatların ki kesin Kesin. Niye? Çünkü Allah-u Teala Hud suresinin 52. ayet-i kerimesine istiğfar ederseniz imdadınıza yetişirim buyuruyor. Ve Muhammed Masum Hazretleri hani derler ya bam deline dokundu falan diye. Orada önemli olan bir kısmı söylüyor. İşin yani vukuğa gelmesi için oradaki hani e, sihirli özelliği söylüyor diyelim. Bu zat ki dil ile söylemek dil ile söylemek indi ilahi de e, tamam faydasını görür de indi ilahi de yani Allah Teala rahmetini celbetmez. Ya bu dil ile söylediğin istiğfar kalple birleşince Allah Teala ile bey kulum der. Bunun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günde 70 defa, bizim gibiler 700 defa, Muhammed Muhammed Osman Hazretleri 700 defa söylüyorsa bizim gibiler 7000 defa, 7000 defa ne zaman? Dille kalp birleşinceye kadar. Dille kalp birleşinceye kadar. O zaman Allah-u Teala leblek kulum der. Ki ondan sonrasında Ehl-i Sünnet alimleri anlatmışlar ve buyurmuşlar. Efendim öyle oldu. Dille kalp birleşti. Allah-u Teala de kulum dedi. Duymuyorum ama inanıyorum öyle olduğuna talebimi kabul etti. Ama dünyada vermedi. Yani senin talimleri buraya açılıyor. Buyuruyor ki, buyuruyorlar ki, biz sebepleri yapışmakla emredildik. Allah Teala bu sebepleri yaratmış. İstiğfar edin, indadını Ben bunu bir sebep olarak yarattım buyuruyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim anlayacağımız şekilde istiğfar, faziletini bu şekilde böyle anlatıyor. Ama Allah Teala duasını kabul ediyor, ahirette vermeyi murat ediyor. Dünyada vermiyor. Oradaki sonsuz, bu ne de daimi olsun. Bazılarına dünyada veriyor. Bazılarını ölürken veriyor. Bazı kabirde veriyor. Bazılar mahşerde veriyor. bazılarında sonsuz, saadet yurdu olan cennette veriyor. Hatta kabul olan duanın cehennemde bile faydasını gördüğü oluyor buyuruyor Abdülkadir Geylani Hazretleri. Onun için e, bir şeyi yer yerine oturtmamız lazım. Ben bunu yaptım muhakkak benim gönlümdeki netice hasıl olsun demek değildir buyuruyor. Bunu da yerli yerine koymak lazım. Hani bu o, tarihi dizilerde senaryoyu kim yazdıysa yazana da ben aynı şekilde dua ediyorum. Doğrusunu aktarmış çünkü yanlış bir şey değil. Mesela o emirlerin, sultanların, komutanların ağzından bir söz söylettiriyor. Biz seferle emredildik, zaferle değil. Bu geneldir. Biz sebeplerle, sebeplere yapışmakla emredildik. Neticesi muhakkak böyle olsun diye değil. Hatta İslam alimlerin büyüklerinden İmam Arap Kutlu Kutu'nun bir talebesi diyor ki efendim diyor istihare yaptım, istişare yaptım ama netice iflas diyor. Tamam mı? Dinleyicimizin dediği gibi her şeyi okudum. Her şeyi ha, yaptım. Yaptım. Ama istediğim gibi olmadı. Hala. Olmadı. i̇şte İmam Rabbani Hazretleri'ne de sormuştu. Üç sene önce. Demiş. Emrize uydum. İstihare yaptım, istihare yaptım ama iflas ettim. Buyuruyor ki yavrum buyuruyor. Biz istihare yapmak, istihare yapmak Allah'ın emrettiği sebeplere yapışmamızdan murat emir olduğu içindir. Yoksa gönlümüzdeki tahakkuk etsin diye değil. Onu allah Teala bizim hakkımızda ne hayırlı o bilir. Kabul eder bu dünyada verir. Kabul eder ahirette verir. Bu bizi ki. O bizi ilgilendirmez. Efendim hem dünyada hem ahirette de verir. Verir. Mülkün sahibi o değil mi? Hem dünyada verir hem ahirette verir. O bizim bileceğimiz iş değil. Bunun için biz sebeplere yapışmalıyız. Mesela dinleyicimiz diyor ki hani siz dediniz ki bir elektrik kaçağı var. Doğru. Bir elektrik kaçağı var. çünkü dua kabul olduysa allah Teala bunu diyelim ki herhangi bir kulunu on sene hastalıkla imtihan etmeyi murad ettiyse ve bu da kazayı mübremse kazayı mı bilemse. Peki bunun yaptığının duası, bu, bu, kişinin yaptığı duasının, ya, yaptığı duanın buna faydası olmaz mı? Bunu da Abdülkadir Geylani Hazretleri açıklıyor. Olur buyuruyor. Ne olur? Mesela ee, diyelim ki Mustafa Bey'den ben borç almıştım ödeyemiyorum. İflas ettim. Çırpınıyorum, didiniyorum, dua ediyorum. Ama elime bir şey geçmiyor. allah Teala bu duayı kabul eder. Efendim bir yerden para mı gönderir? Hayır. Osman kulunu 10 sene bu şekilde borçlu imtihan etmeyi ezelde kazayı mübrem olarak dilemiş. Bu 10 sene böyle de devam eder. E duasının ne faydasını görür? Ha, duası şu şekilde faydasını görür. Bir, alacaklı olan Mustafa Toköz'ün kalbine ya bu çalışıyor, ediyor, şey yapıyor falan, vermek istiyor ama veremiyor falan üstüne gelmiyor. Dua edenin de gönlüne bir ferahlık veriyor. Rabbim mutlaka bir çıkış yolu ihsan edecektir diye gönlüne ferahlık veriyor. Dolayısıyla kendisini sıkıntıya sokmuyor. Yani şartlarına uyarak yapılan tövbe, yapılan dua muhakkak netice verir. Ama sabırlı olmalı. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Buyurunuz hocam. Efendim ee depresyonla alakalı sual eden dinleyicimize bir şey daha vakit bitti de nakledemedik. Saadet Ebediye kitabında yazıyor. Ee, bu şekilde böyle sinir hastalıkları için la havle ve la kuvveti illa billahil alil ozim. Bunu besmeleyle her gün yüz defa ama eline tesbih alacak yüz defa. Nasıl okuyacak? Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvveti illa billahil alil ozim. Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvveti illa billahil alil ozim. Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvveti illa billahil alil ozim. Ee, yani besmeleden sonra e, ve ilave ediliyor evet, Ondan sonra okunuyor bunu her gün yüz defa okumaya devam etmeli sabırlı olmalı mesela dinleyicimiz İsmi azam duası ile dua edil, e, edilince efendim e, ağız müsait olunca Hani dinleyicimiz bunu dedi Arabi değil dedi. Gönlümden geldiği gibi yap. yap. Gönlümden geldiği gibi yap. Önemli olan ağzı haram girmesin, haram lokma girmesin ve haram çıkmasın. Yalan dedi kudu çıkmasın. Buna riayet ediyorsan Türkçe olarak da Ya Rabbi sıkıntım var. Benim sıkıntım aynı şekilde. Hayra tepkiyle ile Allah Teala kabul eder. Ha bazı sebepler var. Mesela İsmi Azam ile dua etmişin. Hacet namazı kılmışın. Bunlar da sebeptir. Yani bunları yaptığın halde de netice alamayabilirsin. Yani netice alınır da burada göremeyebilirsin. Ahirete bırakılmış olabilir. Onun için bu konuda yese düşünmemeli. Yani şöyle zannedilmemeli. Çünkü piyasada var ya böyle internet siteleri bile var. İşte işte şöyle büyü yapılır, böyle büyü çözülür, şu dua şuna gelir, şu dua böyle yapar falan filan reklamlar var. E, vatandaş namaz yok, haram helal yok, zina edip ne ediyor falan diyor, sıkıntıya düşmüş bakayım diyor, şuradan alayım falan. Onlar paralarını alıyorlar, tokatlıyorlar. Hatta devlet müdahale etmiş, yani galiba onların sitelerini kapatmış. şu gün haberlerde öyle bir şey geçiyordu. E, dolayısıyla tamam çok kıymetli dualar var. Aziz Mahmud buyurduğu gibi dua aynı dua ama ağız aynı ağız değil. Ve İmam-ı Gazali Hazretleri de buyuruyor ki duanın ve tövbenin kabul olunmasından kabul şüphe etmeyin. Neden şüphe edin? Şartlarına uyup uyumaktan. Sadece ebedi de İslam ahlak kitabında da duanın şartları bildirilmiş. İnsan onları okuyup altyapısını oluşturuyor. Ona göre hareket ederse yani muradına kavuşur mu? Muradına kavuşur. Efendim mutlak mı? Allah bana vaadi var buyuruyor. İslam alimleri, erüsvet alimleri. Allah bana vaadinle dönmez şartlarına uyarak yapılan duayı reddetmez. Hatta bir hadis-i şerif var. Ee, Allah'tan öyle kullar var ki hangi kapıya gitse geri çevirirler. Yani kılık kıyafet itibariyle böyle derbeder görürler. Herkes git git, git falan filan filan derler. Ama bunlar Ötücüsüne bana ver. Böyle bir şey yok. Köle haddini bilmeli buyuruyor İmam-ı Rabbânî Hazretleri. Dolayısıyla kul haddini bilmeli. Sebebi yapışır. Verirse verir, vermezse vermez. Mülk onu. Mülk onu. Bir de biz böyle sihirli değnek istiyoruz aynı zamanda. Ha ha Yani bir yerimiz mi ağrıyor, bir hastalığımız var, tık diye orada mitsimizi okuduk bitsin artık yani ağrı. Hı hı. Hemen o anda öyle bir şey yok. Bir böyle, olsun. böyle depresyonlu durumlarda falan uzun süreli tedavi zaten tıp bile onu söylüyor. Hemen hemen geçmez o. Tabii. Biraz hafiflediyse onu bile öp başına koy yani. Tabii. Bu da bir neticedir. Yani hem tıp hem de aynı şekilde geleneksel tıp şimdi devreye girdi ya. Ee, mesela Saadet-i de var. Melisa Oğlu'du. Evet. Mesela onu böyle aspirin gibi bir defa almakla değil. İki ay, üç ay, altı her gün, altı ay devam edeceksin. Çünkü orada buyuruyor ki, bunu devam etse davranırsan sinirler de kuvvetlenir buyuruyor. O sana vazife yapamayan o sinirler devreye girer. O sonra rahat hareket edebilirsin. Efendim, gelelim son dinleyicimizin sualine. Biz dedi İstanbul'da iki kız kardeşi dedi, kız kardeşimizin birisi dedi Samsun'da hasta. Yani başka mahremimiz de yok. Efendim e, böyle durumlarda hani e, salih namaz kılan yani erkek varsa, trendir, otobüstür veya uçaktır varsa e, gidilebilir. Hani gittiği yerde işte orada enişte var, e, mümkün mertebe de ona riayet edecek çünkü enişte yabancı bunlara. onu da riayet edilecek. Yani kız kardeşim giderler ziyaret ederler, aynı evde kalma durumu olursa e, bu ikisi ayrı bir odada kalır ve enişteleri ya da e, bacılarının yanında yatarlar ona bakarlar. Ne kadar ihtiyaç varsa ondan sonra da. E, yine aynı şekilde dönerler. Niye dinimiz e, kadının mahremsiz gitmesini yasak etmiştir? Çünkü yaratılış itibariyle zayıftır. E, yanında onu koruyan bir erkek varsa kötü niyetli kimseler laf atamaz veyahut da saldıramaz. Allah-u Teala koruyor aslında kadın kullarını bazı iş güzeller Yak, diyorsun, falan bir şey söylüyor falan ama sonra başında gelmedi kalmıyor tabii ki başında gelmedi kalmıyor. Ve ondan sonra da işte böyle saldırdılar da böyle tecavüz ettiler de bilmem ne ettiler de falan kötü niyetli kimseler çok. Ama başında aynı şekilde mahremi olan bir erkek olursa veya bindiği vasıta da işte salih erkekten de ifadesi geçiyor namazını kılan dinli bilen erkek varsa yani böyle Müslüman bir hanıma laf atıldığı veya şey yapıldığı zaman onları müdafaa eder korur. Onun için emredilmiştir bu için Başka hikmetleri de vardır. Her şeyden önce Rabbimizin emridir. Ona uymak lazım. Ama zaruri durumlarda salih erkeklerde yolculuk yapılacağı saatte bir kitabında zikredilmiş. E, bir akrabayla e, yolculuk o, o, da mahrem sayılmaz değil mi? E, sayılmaz. yani işte atıyorum enişte Hı -hı. veya ne bileyim işte bu uzaktan böyle kuzen falan. Şimdi Mustafa Bey ancak eee e, Diyelim ki beş vakit namazını kan, dinini bilen birisidir. Zaruri bir durum söz konusudur. Yani onunla yolculuk yapılabilir. Ama mesela bunun öbür tarafı da yazılmış. Mesela, dayı amca mahrem değil mi? Evet. Ama dayı amca mürtese, dayı amca mürtese, dinsizse, dinsizse, bir kadın bu dayısıyla amcasıyla da yolculuk yapmaz. Niye? Mustafa bu adam zaten dinsiz. Kendisi de tecavüz eder, satar bile. Din yok ki yok, ne olacak Kul hakkı falan filan yok. Böyle bu durum söz konusu değil. E, ee, aa, yok ki adam dinsiz çünkü. Adam dinsiz. Bu e, kimseye bakmaz. Din iman yok, Allah korkusu yok. Böyle bir kimse... E, ne yeğenine ne aynı şekilde kızına ne bilmem nesine falan e, hiç, umurunda bile değildir. Sadece hayvani isteklerini gerçekleştirmek için her türlü haltı yiyebilirler mi? E, yiyebilirler. Onun için de kitaplarda bu ki amca, dayı hatta abi öyle mürtesse değilsizse bunlarla yolculuk bile yapılmaz. Niye? Bir kere namaz kılmasına mani olur. Ve herhangi bir satışma olursa korumaz bile. Hele böyle din iman olmayanlar da vefa hiç olmaz. Merhamet de olmaz. Merhamet de olmaz, şefkat de olmaz. Ee, kendi canına derdine düşerse, oho, hanım da kızın da hepsinde satar geçer gider. Öyle Allah bana böyle bir de alkole uyuşturucuya falan müptela ise, ee, Allah rahmet eylesin, e, Türkiye Hastanesi'nin baş tabibiydi, Suat Selçuk abimiz vardı. E, bana ben bir sormuştum, man ve alkolik gibi edersiniz. Alkol dedi yani senelerce içip kana karışınca da artık o alkoliktir dedi. Vücudun parçası gibi dedi. Onu almadan duramazsın. E, eroin öyle değil dedi. Onu dedi talep ettiği an eroinman olmuştur dedi. Ve dedi onu talep ettiği zaman dedi artık onun gözünde bayrak, vatan, namus, ırz, anne, baba, evlat hiçbir şey yok dedi. Hiçbir şey yok. O zehir alabilmek için dediği namusunu da verir, anasını da satar, babasını da satar, vatanını da satar, bayrağını da hepsini, hepsini, hepsini yapar. Nitekim e, şeyde e, söyleyiver o, siz de o zaman çocuktunuz belki de, e, Amerika'nın bu Vietnam'daki savaşı. Evet. Orada Amerikan askerleri evet. eroin alabilmek için silahlarını veriyorlar. Asker ya silahını verip de sonra ne kalıyor geriye de. <laughs> silahını veriyor. Batırdı Tabii. Silahını e, dolayısıyla, e, dolayısıyla peki de bunların tedavisi mümkün mü? İkisi de mü mümkün. Ama de öncelikle de çevresini aynı şekilde e, değiştirmek gerekir. Uzun bir süreç gerekir dedi. Sabırlı olmak gerekir. Tedavi olur mu? Olmaz. Olur. Olmaz diye bir şey söz konusu değil. Çünkü allah Teala bu dünyada iki şeyin çaresini yaratmamış. Ölüm bir de yaşlılık. Buna dışında her derdin devası vardır. Üstüne gitmemiştir. Veya zamanı gelmemiştir. Mutlaka aynı şekilde tedavi olur mu? Olur. Ee, haram değil mi? Yani kadının mahremsiz bir e, sefere gitmesi haram. Aha. Şimdi şöyle şeyler oluyor. Mesela e, umreye gidenler oluyor tur düzenleniyor mesela. Kadın mahremsiz. işte kadınlar var canım işte kadın bir, güvenilir bir firma. Tamam olabilir. Veya e, Türkiye içerisinde diyelim e, İstanbul'a işte türbe ziyaretine gelenler oluyor. Mübarek yerleri. Hı. Anadolu'dan kalkmışlar. Otobüste dolmuş, doluşmuşlar. Hep, kadın. E, böyle durumlarda da yani iyi bir maksatla gitmesi onun haram düğümünü çözer mi? Çözmez. Peki onun orada yapacağı duanın şunun bunun ona bir faydası olur mu bu durumda? Haram işleyerek oraya geldi. Haram işleyerek oraya geldi. Zarar eder. Zarar evet. eder. Ama nefsim hoşuna gidiyor bu. Aa İstanbul'a gittik, türbeleri ziyaret ettik, camileri gezdik falan. Onunla övüne övünü anlatıyor. Ospor işte Hoca da demişti var. hani işte Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'ni ziyaret edin diye. Biz de geldik. Ancak dini bizim bildirmiş olduğu, biraz önce naklettiğimiz Salih Ebediye kitabının, e, işte yolculukta namaz bahsi var. Orada bu bildirilmiş Salih erkeklerle. Evet. Zaruret zamanı o da. İhtiyası Yani mümkün mertebe. Hatta Mustafa Bey, o Salih bir şey daha geçiyor. Kadının tek başına, mesela İstanbul'da Avrupa yakasından Anadolu yakasına gitmesi, 35 kilometre falan işte bir mesafede yalnız gitmesi ona bile izin yok. Yavrit Hekim aynı şekilde bir sürü umut evet. Bazen haberlere yansıyor bazen yansımıyor. Evet. Neler neler oluyor. göbeğinde oluyor. Şehrin köpeğinde. Ama yanında mahremi olan bir erkek olmuş olsa o saldırıdan korunurdu. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.